Bense yine uykusuzum bir sabahçı kahvesinde sevgilim, sevgilim bak yine sabah oluyor.
Ay çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Biz Urfa'da yaşıyoruz.
Öğretmen misiniz?
Evet.
Ha, ben de öğretmenim. Bunlar Adana'dan arkadaşlar.
Adana'dan geldim.
Ben burada görev yapıyorum. Adana'dan geldiler bu standa. Onları ziyarete geldim. Az önce de şey vardı. İl Milli Eğitim Müdürü buradaydı. Asım Hoca buradaydı. Ona da
Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, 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 söyle. Giderim Urfa'dan, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen.
Merhaba, ben Hakkı Şen, Adanalı sinema, tiyatro ve dizi oyuncusuyum. Aynı zamanda Ferdi Baba hayranıyız. Buraya da Kültür Bakanlığı tarafından bir hafta 9 gün görevli olarak yani burayı temsil etmek için geldik.
Abdullah Yılmaz, Adanalıyım, İngilizce öğretmeniyim. Şanlıurfa'da görev yapıyorum. Bu arkadaşlarım Adana'dan benim tanıdığım arkadaşlarım. Buraya geldiler. Ben de bunları ziyarete geldim. Burada görev yapıyorum ben.
Merhaba, ben Aydın Utanç. Biz Adana'dan geldik. Ferdi Tayfur sergisi için geldik. Koyu bir Ferdi Tayfur hayranıyım. Ferdi Tayfur şarkılarını dile getiriyoruz. Birçok şarkılarını Urfa halkına, bütün gelenlere, ziyaretçilere şarkıları söylüyoruz. Bir sonraki turnemiz artık Bursa artık ve Ankara.
Ankara daha sonra Bursa sırasıyla.
Dizi ve oyunculuğumuz.
Kültür Yolu Festivali'nin olduğu büyük şehirlerin tamamında olacağız.
Neden özellikle Sabahçı Kahvesi parçasını seçtiniz?
Şimdi şöyle, Sabahçı Kahvesi'ni biz buraya şeye getiriyor aslında da. Konsepti. Yani bu Sabahçı Kahvesi 92 yıllarını Çekilen bir klip, bir canlandırma aslında bu. O döneme canlandırma burası.
O zamanlar otel gibi böyle kullanılmış sabahçı kahveleri şehirlerde, otogarlarda falan.
Evet. Aynen.
Hala var. Adana'da da var mesela.
Şu anda var Adana'da, İstanbul'da, Urfa'da var mı bilmiyoruz ama
Evi olmayan insanlar o sabahçı kahvesinde sabahlarlarmış. Hala var. Adana'da var.
öyle onlara hitap eden bir şarkı olduğu için bu sabahçı kahvesi de öyle bir isim olarak tasarlandı.
Evet. Birçok İstanbul'da daha çok yoğun olan Sabahçı Kahvesi.
Evet.
Ferdi Tayfur da böyle bir şarkı yaptı, bunu dile getirdi.
Yani bütün eserleri çok iyi ama yani Sabahçı Kahvesi de çok iddialı bir şarkı.
Evet. Evet.
Çok tutulan bir şarkısı.
Biz de o dönemi canlandırıyoruz açıkçası.
Çok. Ve çok tutuldu yani. Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.